Modern ve estetik şehircilik anlayışıyla on dokuz ilçenin silüetini değiştirmeye devam eden Ordu Büyükşehir Belediyesi, Gürgentepe ilçesinde cephe giydirme ve meydan düzenleme çalışmalarını tamamladı. Ordu Büyükşehir Belediyesi Proje ve İnşaat Dairesi Başkanlığı ekipleri, binaları sağlıklı ve estetik bir görünüme kavuşturmak adına ilçede bulunan on üç bina ve on altı cephede iyileştirme çalışması gerçekleştirdi. Kapsamlı bir çalışma sonrası mantolanan binalar belirlenen renklere boyanarak yenilendi. Binalar aynı tür renklere boyanarak estetik ve görsel açıdan iç açıcı bir görüntü ortaya çıktı. Yapılan çalışmalarla ilçenin güzel bir görünüme kavuştuğunu ifade eden vatandaşlar, Başkan Güler ve ekibine teşekkür etti.
Gürgentepe'de esnaflık yapıyoruz yirmi beş yıldır. Cephemiz gerçekten çok güzel oldu. Sayın Bakanımıza özellikle çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Meydan daha önceki haline bakarak on numara oldu.